Ya uyuyorlarsa bu hediye verme işini sonraya mı bıraksak?
Yok oğlum. Ne zaman baksam başındalar. Uyumuyor onlar. Bir an önce biz bebeği hayırlayalım. Hı.
Biz uyandık.
Günaydın.
Amcasının aslanı gelmiş.
Amcasının göz bebeği o ya.
Bak nasıl da inmiş kızım. Lohusalar üşür. Kendine iyi bakacaksın, yapma böyle. Evet. Şimdi bu torunuma. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah kuzucuğum. Maşallah. Bu da çocuk hasretini dindiren torunumun anasına. Allah mutluluğunuzu daim etsin kızım. Allah analı babalı büyüsün inşallah kızım.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Berhudar evladım.
Siz de öyle.
Bu da dedesinden torunumun güzel annesine.
Çok zarif.
Bu da Miran'ım için. Mardin'den konak aldım. Büyüyüp köklerinin olduğu toprakları tanısın bilsin istedim. Bizim bıraktığımız yerden o devam etsin inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol baba.
Bunlar da Fırat amcasıyla Gül teyzesinden.
Bu da annesine. Ee, gerçi ben yengesi de oluyorum ama yine de bana teyze demesini isterim. E, sonuçta biz Dilan'la kardeş olduk artık.
Çok teşekkür ederim canım benim. Ee, teyze yengesi olursun sen de.
Teyze yengesi. Hoşuma gitti vallahi olur.
Evet, bu da... Hoppa, Cihan amcasından. Ta Amerikalardan sipariş etti beyefendi.
Sağ olsun.
Tebrik ederim minik karabeyimizi.
Teşekkür ederiz.
Bu da benden küçük Miran'a bir hediye. Ona layık değil ama çam sakızı çoban armağanı.
O nasıl söz Gizem? Senin düşünmen yeter. Çok güzelmiş. Ben bunu hemen giydiririm. Çok da yakışır. Baran bak. Çok teşekkür ederim Gizem.
Sağ ol Gizem.
Bu da size geldi.
Sen açar mısın?
Miran ve Kerem adına hatıra ormanı. Baran, çok güzel düşünmüş.
Aramızda olamadı. Adı bu ormanda yaşasın istedim. Kerem çok severdi doğayı. Ağaçları.
Artık oğlumuz da büyüyünce o ormana gideriz kamp yapmaya. Hep beraber yine Kerem'i anarız.
Ya hadi bir aile fotoğrafı çektirelim ha.
E hadi bakalım.
Baba.
Cihan olsa o çekerdi. Selfie uzmanı.
Ya.
Zaten talimatı da o verdi, merak etmeyin. Görevi bugünlük bana devretti yani.
Ah kuzum, kuzum. Paşam benim, paşam. Miran Paşa.
Akif. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun kardeşim. Tekrardan tebrikler.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Bak bu Akif amcan.
Ne gereği vardı?
Olur mu hiç öyle? Allah analı babalı büyüsün.
Amin inşallah.
Baran, müsaitseniz biraz konuşalım mı?
Bana ihtiyacın var mı?
Yok, siz çalışın. Ben de Miran'ın karnını doyuracağım zaten.
Geçelim.
Oy oy benim kuzum, paşam, tosunum.
Karnını doyurun.
Maşallah benim çocuğum, maşallah. Miran paşam.